Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir gövde kaçağının daha sonuna geldik. Arkadaşlar, nokta atışı diye bir olay cereyan ediyor. Şimdi far, farz edelim, yani varsayalım. Ben bu kaçağı nokta atışı buldum. Tamam, çok güzel. Ama daha önce buradan kaçak verdiği için, yani boru çürüdüğü için arkadaşlar, ben bu boruyu hemen hemen belki de dönüş kısmına kadar değiştirmem gerekecek. O yüzden nokta atışı bulmak marifet değil. Ben bunu nokta atışı buldum ama burada çalışamayacağım. Burayı oymam gerekecek. Nokta atışı buluyoruz. Bunda problem yok. Ama bakın bu cihazı ne yaptık? Ta şuradan şuraya kadar, yani şu kısma kadar borusunu değiştirdik. Benim bunu nokta atışı bulmam işi çözmüyor. Bütün cihazların kaçaklarını nokta atışı bulmak işi çözmüyor yani. Önemli olan güzel bir işlem yapıp uzun yıllar kullanımına e, ön ayak olabilmek. Daha sonra da kapatırsınız kardeşim burayı. Burayı kapattınız, bu görüntü sizin hoşunuza gitmedi mi? Şu bantlama olayı sizin hoşunuza gitmedi mi? Buraya reklam kağıdı yapıştırın. Yani buna göre kesin reklamcıdan. Reklam kağıdı döşeyip komple sıfır gibi bir görüntü kazandırabilirsiniz yani. O yüzden nokta atışı buldum. İşte nasıl nokta atışı bulunur? Ee, işte şöyle böyle e, orada işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Yani o noktada sadece işlemle bitmiyor yani. Bu evap için olabilir. Ee, işte ne bileyim, boru sağlamdır. Bıçakla kendiniz deldiğiniz yerler için olabilir. Ama e, dönüş borusuyla e, kılcalın birleştiği, temas ettiği komple bir alan meydana geliyor ve burası zayıflıyor. Orayı değiştirmeniz gerekiyor. Evet, kaçak işlemimiz bitti. Şimdi birazdan Vakum yaptırıp gazımızı şarj edip müşterimize cihazı teslim edeceğiz.